Merhaba arkadaşlar. Bugün Maltepe'deki Güven Altan Renault'un ikinci el araç satış yerini ziyaret ettim. Buradan size birkaç araçla ilgili fiyat analizi yapmak istedim. Onları paylaşacağım. Mesela burada ne varmış? 2016 model 1.5 Peugeot 2016 model 104.000 kilometrede 83.900 denmiş. Vay vay maşallah. Burada da aynı şekilde 2015 1.5 araç var. 89.900 kilometre 101.000'de. Şu gördüğünüz şu araç. Araç fiyatları ateş pahası olmuş ya. Şuna bak, 2016 model yine 1.5 dizel Renault Symbol. Ne kadar denmiş? 90 beygir 79.900 100.000 kilometrede. Bunu geç. Yine 1.5 dizel Renault Clio hatchback 75 beygir 87.900 denmiş. Şu araç vay anasını, araçların fiyatlarına bak ya. Neler olmuş. Burada ne varmış? Dacia Lodgy 7 kişilik 1.5 dizel 2017 model. Ne kadarmış? 86.900. Burada hep semboller var. Semboller de araba değil ya. Burada ne varmış? Yine 1.5 dizel Renault Megane sedan. Dizel otomatik 110 beygir 65.000 kilometrede 145.900 TL. Şu gördüğünüz araç. Devam edelim. Devam edelim. Burada arada sıfır araçlar da var. Şöyle bakalım. Bunlar sıfır. Buraya bir tane BMW karışmış. Şu gördüğünüz BMW. Kaç modelmiş? Neymiş? 320 dizel. 2004 model 319.000 kilometrede dizel otomatik 150 beygir 68.900 lira. 2004 model 300 bini devirmiş araç. 70.000 liraya dayanmış. O burada bir baba var. Baba Passat.
2016 model 1.6 Comfort Line paketi dizel otomatik 120 beygir. Kilometre 95 binde 189.900 lira. 190 bin lira deseydiniz ayıp olmasın. Burada da aynı bir şekilde Clio. Ha, bu station wagon. Dizel manuel 75 beygircik 83.900 1.5. Bunlar zaten standart oluyor genelde. Bir Megane da burada var. Sedan. Bu neymiş? Bu da 1.5 dizel. Tak Plus 2016 93.765 kilometrede dizel otomatik 110 beygir 145.000 lira. İnşallah. İnşallah fiyatlar uçmuş. Burada ne varmış? Dacia Sandero 1.5 dizel Stepway 2017 model dizel otomatik 90 beygir 99.900 lira. 100 lira da benden olsun. Tam 100 bin olsun be. Burada da. Ha, buraya da bir tane Hyundai karışmış. 2017 model 1.2 Elite paket. Evet, sunrooflu. Kilometre 12.300'de benzin otomatik 87 beygir 98.900 lira. Evet. Bunun da rengi çok tatlıymış. Fiyat bilgisi yok. Burada da yine bir Renault Symbol 1.5 dizel aynı 2016 120.000 kilometrede 90 beygir 76.900. Ya bu arabalar ne zaman 76.000 liralara çıktı ya arkadaş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araç fiyatları yani ortalama bu şekilde 70-80 bin liranın altında böyle araç yok gibi bir şey. Tabi 2010 modelin altındaki üstündekiler için diyorum. Burada da ne varmış? Yine Clio 2016 model 84.900 lira. Kaç kilometredeymiş? 77.000 kilometrede. Şöyle. Burada da bir tane Renault Megane var. Sedan 1.5. 2016 model dizel otomatik 147.900 lira. Aracı göstereyim şöyle.
1.5 dizel 2016 model yine bir Clio. Rengi çok güzel. Onun fiyatı ne kadarmış? 83.900, 104.000 kilometrede. Yine bir Clio. Hatchback 1.5 2015, 101.000 kilometrede 89.900. Trimerde neymiş? 5.000 lirada trimeri varmış. Vay be, fiyatlara bak. Burada ne var? Dacia Lodgy 2017 model 85.900. Oo. Hemen yanında otomerkez.net bayisi var. Şu önden şunlara da bir bakalım isterseniz. Burada ne varmış? Bir Kia Sportage 1.6 Concept Plus otomatik 2016 model 75.000 kilometrede 162.500 TL. İnşallah. Bu da Dacia Duster. Kaçmış bu? 2016 model 143.692 kilometrede 93.500 TL. İnşallah. Nissan Qashqai, bunlar makyajlı kasaydı herhalde. Evet. 2017 model 62.374 kilometrede 200.950. Hadi 200.000'i geçtin. 950 lira, 950 TL'yi nereden çıkarttın ya? Burada da bir Megane 2016 model 168.615 kilometrede 122.500 TL fiyat biçmişler. Arkadaşlar ateş pahası. Kim dedi ikinci el piyasası düşecek veya düştü diye ya? Ben hiç inanmıyorum. 2017 model 76.496 kilometrede 158.500 TL. 1.5 İkon. Egea, hatchback Egea. Bakalım. 2017 model 146.000 kilometrede araba 126.500 lira. 1.6 16 valve multijet falan fıstık. Ya Egea'ya 150.000 lira para verir miyim? Vermem ya. Vallahi vermem. Yani 150.000 lira paraya paranın değeri yok. Burada da bir tane Kia var. 2016 model bu da 1.6. Prestige paketlenmiş. 2016 89.900'de fiyatı da 189.500 lira. Maşallah maşallah.
Hyundai. Bana da gereksiz pahalı gelen araçlardan bir tanesi. Hyundai Elantra 1.6 Style Plus 2017 84.700 kilometrede 135.500 lira. Araç bu. Buna vereceğime Passat'a veririm be. Skoda. Skoda Superb. Bu da 1.6. 2016 model 75.000 kilometrede 189.500 lira fiyat biçmişler. Çok para be. Bu da çok Skoda'nın baba arabası zaten. Evet, burada bir tane Jetta'mız var. 2017 model. Kilometresi arkadaşlar 109.676 kilometrede 150.950 lira. 1.4 TSI Comfort Line DSG otomatik. Burada ne var? Yine bir tane Megane 1.5. Arkadaşlar 2018 model 65.788 kilometrede 160.950 lira fiyat biçmişler. Alıcısına duyurulur. Ha, burada Toyota var. Sevdiğim bir kasa. Toyota Corolla 1.4 2017 model. Kilometresi de düşükmüş. 69.955'te ama fiyatı da 136.000 lira. Beyaz gelincik. Çok tatlı. Burada bir tane Ford var. Arkadaşlar Ford 2015 model 86.000 kilometrede 126.000 lira fiyat biçmişler. Ford. Alırsın Ford, olursun Lord. Bir Ford da burada var. Yine Ford Focus 1.5 2015 model 78.000'e dayanmış. Fiyatı da 124.000 lira. Çok iyi. Ya bayağı iyi fiyatlar. Bu ne ya? Bir tane Skoda Superb de burada var. Arkadaşlar 2017 model 85.377 kilometrede 193.500 lira bedel biçmişler. Maşallah. Evet, Toyota. Kısa da bir tatlı kasa ya. Bunun arkası epeyce bir dar ama. Evet, 2016 model. 117.000 kilometrede 156.750 TL fiyat biçmişler. Bunlar nedir ya? Evet. Jeep. Jeep, Jeep, Jeep. Bu neymiş? Jeep Renegade 1.6 Multijet motor var. Bunda da 4x2 2019 model. Evet, 10.771 kilometrede 216.500 TL fiyat biçmişler şu güzelliğe.
Nissan Juke bayan arabası diye bilinir. 2016 model 1.6 spesiyalmiş. Neymiş? 28.800 kilometrede, düşük kilometresi 119.500 lira. Şu Nissan Juke. Güzel. Qashqai var burada. 2017 model. 96.800 kilometrede 178.500 TL fiyat biçmişler. Güzel. Gördüğünüz gibi. Ama bu oto merkezi garanti kapsamında ikinci elde güvenilir bir firma diyebiliyorum. İnternette de zaten birkaç tanıtımı yapılmış. Ama fiyatlar biraz sıkıntılı ya. Çok pahalı. Bir tane burada ne var? Ford Fiesta var. 2014 model. Neymiş? 72.000 kilometrede 100.950 lira. Bu ne ya? 1.6 titanyummuş. Yani benim Polo'dan. Ama bu kaç? 2010 model Polo 1.4 Comfort Line. 33.000 kilometrede, kilometresi düşük. 100.500 lira. Arkadaşlar 2010 model Polo, 2010 model Polo 100.000 lira. 10 yaşında araç 100.000 lira. Yani bilmiyorum. Polo'yu severim. Bindiğim bir araç. Ama 2010 modeline de bu fiyatı vermem ya. Burada ne varmış? Egea 2017 model 166 binde 81.850 lira. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hyundai Accent Blue 2017 1.6 43 binde 111.500 lira. Peugeot 301 1.6 2018 model 75.650'de kilometresi 92.500 TL arkadaşlar. İkinci el araç fiyatları bu şekilde. Size küçük bir bilgilendirme yapmak istedim. Belki bir fikriniz oluşur, bilginiz olur. Haydi hoşça kalın o zaman.